Medyascope gündemden herkese merhaba. Bugün 9 Eylül 2020 Çarşamba. Ben Tamer Durak. Libya'da öldürülen MIT mensubuna ilişkin haberler nedeniyle yargılanan üçü tutuklu 7 gazetecinin davasına bugün İstanbul 34. Ağır Ceza Mahkemesi'nde şu sıralarda devam edilmeye başlanacak. Oda TV yayın yönetmeni Barış Pehlivan, Oda TV muhabiri Hülya Kılınç beni yeni çağ yazarı Murat Ağrel, ilk duruşmada tahliye edilen Oda TV haber müdürü ve Cumhuriyet gazetesi yazarı Barış Terkoğlu, Yeni Yaşam Gazetesi yöneticileri Ferhat Çelik ve Aydın Keser için savcı dün mütalasını açıklamıştı. Savcı iki farklı suçtan ceza talep etmişti. Bu sabah saat 9'da gazeteci örgütleri ve siyasi parti temsilcileri Çağlayan Adliyesi önündeydi. Hazırlanan bildiriyi Barış Terkoğlu okudu. İki kez yasalar aracı kılınarak rehin alınmış gazetecilerin fotoğrafını taşıdığımızı sayamıyoruz. Şikayet için söylemiyoruz. Gazetecileri sudan senetlerle tutuklayan zihniyet ne kadar sıradan ise biz de o kadar kararlıyız. Bunu anlatıyoruz. Bu kez hapisteki üç gazeteci arkadaşımızın dışarıdaki sesi olmak için buradayız. Barış Peylivan, Murat Ağırer ve Hülya Kılıç altı ayda Silivri cezaevinde tutuklu. Elbette sebebi onların ellerini kollarını bağlamak için bahane edilmiş bir haber. Bu öyle bir haber ki Cumhurbaşkanı milyonlarca insana açıkladığı halde devlet sırrı oldu. Bu öyle bir haber ki köy muhtarından eski silah arkadaşlarına kadar binlerce kişi paylaştığı halde ilk kez ifşa olmuş oldu. Bu öyle bir haber ki MİT Başkanı Teşkilat Başkanı diye çelenk gönderdiği halde fark edilmez oldu. Bu öyle bir haber ki cenazeye katılan protokolün verdiği foza rağmen gizli çekim oldu. Bu öyle bir haber ki millet meclisinde bir milletvekili tarafından açıklandığı halde görünmez oldu. Biliyoruz. Çağlayan Adliyesi'ndeki davayı ve gelişmeleri arkadaşımız Cansu Şimşek takip ediyor. Gün içinde Medyaskop TV sayfasından ve Twitter hesabımızdan, YouTube'dan dava ile ilgili gelişmeleri görebilirsiniz. Ayrıca bugün yine Çağlayan Adliyesi'nde Özgür Gündem ana davası devam ediyor. Diğer yandan geçtiğimiz günlerde Van'da yaşayan gazeteci Oktay Can Demir sosyal medya hesabından Diriliş Ertuğrul adlı diziyi eleştirdiği gerekçesiyle hakkında soruşturma açılıp gözaltına alınmıştı. Böylece ilk defa bir gazeteciye Türk Ceza Kanunu'nun 130. 130. maddesinden kişinin hatırasına hakaret suçundan soruşturma açılmış olmuştu. Serbest bırakılmasının ardından medyaskoptan arkadaşımız Ferit Aslan'a konuşan Can Demir yasaya göre dava açılması için mağdur ya da yakınlarının şikayetçi olması gerekir. Ama burada amaç bizim yazmamızı düşünmemizi engellemek dedi. Saat 14.30 sıralarında tanımadığım bir numaradan arandım. <laughs> Telefonla <açtım, gülüyor> e, Karşıdaki ses emniyet müdürlüğünden aradığını eğer e, eve 15 dakika içinde gelmezsen kapıyı kırıp içeri gireceklerini söyledi. <laughs> ben de dedim ki bu Bruce Willis'in filmi değil. Yani 15 dakika 20 dakika. mesafe uzak. Vereceğim işte dedim. E, yarım saat 40 dakikada eve vardım. Eve geldiğimde binanın etrafını tamamen e, akrepler, zırhlı araçlar, tomalarla çevrili olduğunu gördüm. Orada zaten bir polis memuru beni tanıdı. Buyurun yukarı çıkalım dedi. Geldim işte kapıda polisler bekliyorlardı. Kapıyı açtık, içeri girdik. Evde bir, bir arama yaptılar. Yani neredeyse her şeyi aradılar. Her yere, her tarafa baktılar. Ben de dedim ki ya hakkında ihbar var, ya çok büyük bir var. Ya yani da geçmişte olduğu gibi yani bir kız bir takım bir tanık beyanları falan mı buldular? Diye düşündüm. Evi aradılar. Daha sonra bana dediler ki buyurun karakola gidiyoruz sizi gözaltına alıyoruz dediler. Karakola gittim önüme bir tane koçu 2020 tarihinde siz Diriliş Ertuğrul dizisiyle ilgili bir paylaşım yapmışsınız. Ee, ölen kişilerin aziz hatırasını hakaret etmişsiniz. 130. madde. Tabi e, paylaşımda belki siz de görmüşsünüz de herhangi bir halka... yok. Sadece bu dizi isimlerini eleştirdiğim için ya yani bu dizi isimleriyle gidişatın ayrış Fatih, Yatış Yavuz, Kalkış 4. Murat, Yalnız Abdülhamit diye gittiğine dair dizi isimlerini tiye alan bir paylaşımdır. Yani o Osmanlı parçalarına herhangi bir hakaret söz konusu değil. İfademi verdim. İfadeden sonra dediler ki bu gece burada kalıyorsunuz dediler. Bir gece göz altında kaldım. Benim de Cumhuriyet Savcısı benim ifademi almadan direkt adli kontrol şartıyla benim mahkemeye sevk etti. Ve orada da adli kontrol şartıyla serbest bırakıldım. Yani ben bu şeyden yargılanmaya devam edeceğim. Yargılanacağım. Hakkında dosya düzenlenecek. Biz Van'daki gazeteciler aslında bu genel problem ama ben Van adına söyleyeyim. Van'daki gazeteciler olarak uzun süredir bu sorunu yaşıyoruz. Ben ve birçok arkadaşım yaptığımız her haberden, yaptığımız her paylaşımdan ötürü sürekli olarak ya emniyete çağrılıyoruz ifade almaya ya da sabahın dördünde ya da dün olduğu gibi gündüz vakti evimiz basılıyor, gözaltına alınıyoruz, yargılanıyoruz. Buradaki amaç tabii ki hepimizin bildiği gibi siyasi iktidarın yaklaşımıyla alakalı, politik alanıyla alakalı bir durum. Evet, açıkçası çok enteresan bir dava, çok enteresan bir gözaltına alınma şekli ve suçlama şekli. Umarız en kısa zamanda gazeteci arkadaşımız bu davadan aklanır, haklı olduğu ortaya çıkar. Gelelim koronavirüs salgınına. Dünya genelinde koronavirüs salgınına yakalanan insan sayısı 27 milyon 600 bine ulaştı. Yaşamını yitirenlerin sayısı ise 898 bini geçti. Her geçen gün 900 bin sayısına daha da yaklaşıyoruz. Bugün işte önümüzdeki Eylül ayı içerisinde 1 milyondan .000 fazla insan koronavirüs salgınına kurban olmuş olabilir. Umarız bu gerçekleşmez. Umarız en kısa sürede aşı bulunur diyoruz ama örneğin bu aşıyı araştıran şirketlerden birisi AstraZeneca'da son bir gelişme var. AstraZeneca aşı testi yapılan insanlardan birinin üzerinde, deneklerden birinin üzerinde değişik bir tepki görünce, yeni bir hastalık görünce şimdilik aşı çalışmalarını askıya aldı. Diğer yandan bugünden itibaren İngiltere'de altı kişiden fazla insanın bir araya gelmesi yasaklandı. Ama buna rağmen bir taraftan da İngiltere'de okullar açıldı, okullar öğretme başladı. Okulların öğretime başladığı ülkelerde salgının daha da hızlı yayıldığını biliyoruz. Bakalım İngiltere'de umarız durum böyle olmaz. Türkiye'de de 21 Eylül'de okulların açılması bekleniyor. Türkiye'deki son duruma gelince, Türkiye'deki son durumu her zaman olduğu gibi Sağlık Bakanlığı internet sitesinden duyurdu. Sağlık Bakanlığı'nın açıkladığı verilere göre dün 110.565 test yapıldı. Yeni vaka sayısı 1761 oldu. Son 24 saatte 52 kişi hayatını kaybederken 1093 kişi ise iyileşti. Toplam test sayısı 7.994.029'a, toplam vaka sayısı 283.270'e, Toplam ölüm sayısı ise 6.782'ye çıktı. Ağır hasta sayısı dün için 1159 olarak açıklandı. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca attığı tweette bugün 110 binden fazla test yapıldı ve 1761 yeni hasta tespit edildi. Ağır hasta sayımız artmaya devam ediyor. Kayıplarımız can yakıyor. Bu durumu durduracak olan birlikte tedbirlere uymaktır. Güç birlikte tedbirde dedi. Diğer yandan İçişleri Bakanlığı tarafından yayınlanan genel gele ülke genelinde tüm alanlarda yani haneler dışında maske zorunluluğu getirildi. Tüm yeme içme ya da eğlence yerlerinde ise saat 24'ten sonra müzik yayını yasaklandı. Açıkçası bu müzik yasağının koronavirüs salgınına nasıl bir etkisi olacağını ben anlayamadım. Herhalde yetkililerin bir açıklaması olacaktır bu konuda da. Doktor Engin Koç Yıldırım Amerika Birleşik Devletleri'nde ve Türkiye'de koronavirüs salgınının son durumunu medyaskoptan altta kişiye değerlendirdi. Koç Yıldırım siyasi irade sağlandığı takdirde Türkiye'de salgının kontrol altına alınabileceğini savundu. Yanlışlardan geri dönmek için geç değil dedi. Bize açıklanan bilgilerden zaten Türkiye'de salgının kontrolü ile ilgili bir takım eksiklikler olduğu kanaatindeyiz. E, filmin kopmamasını ya da kopmayacağını şunun için söylüyorum. E, Türkiye'de ee, salgını çok iyi bilen salgın yönetimini çok iyi bilen halk sağlığı uzmanlarımız var salgını çok iyi bilen epidemiyologlarımız var bu konuyla ilgili çalışacak halk sağlığı uzmanlarımız var şimdi eğer e, bu konuyla çok iyi çalışan sadece Türk Tabipleri Birliği'nin bakınız e, Türkiye'deki 160 binden fazla hekimi e, temsil eden en büyük meslek örgütümüz Türk Tabipleri Birliği başından beri COVID-19 e, takip e, kurulu var şimdi bu COVID-19 izleme kurulu var. Ee, Türkiye'de e, bu işlerin kontrol altına alınması için gerekli bir takım zaten örgütlenmeler var. Yeter ki siz bu çalışmaları bir araya bir orkestra şefi gibi bunu uygun herkese bir, bu sistemde bu çözümleri üretme konusunda değer vererek bir sistem bir siyaset yutmanız lazım. Ama e, başından beri e, Sağlık Bakanlığı bunu tek elden yönetmeye çalıştı. Evet, e, Sağlık Bakanlığı'na Hizmet eden, onlara bir takım danışmanlık hizmeti veren bir bilim kurulundan bahsedildi. Fakat yakın zamanda biliyorsunuz bilim kurulu üyeleri de kendilerinin sadece bir danışma kurulu olduğu, tavsiye yapıldığı fakat kararlar alınması aşamasında çok da büyük fonksiyonların olmadığını söylediler ve salgının başından beri Türkiye'ye baktığınız zaman aynı bilim kurulunda belki saatlerce dirsek çürütüp çok fedakarca çalışan bilim kurulu üyeleri arasında da çok doğal ki bir takım fikir ayrılıkları olduğunu gördük hepimiz bu basına yaptıkları açıklamalarla. Dolayısıyla ben Türkiye'de filmin kopacağına dair bir söylemi çok doğru bulmuyorum ya da koptuğuna dair. Eğer e, gereken tedbirler alınırsa, gereken karantina tedbirleri alınırsa, eğer bir şehrinizde eğer gerçekten çok fazla salgını görüyorsanız, olsa o şehirde ne yapacağınıza dair atılacak adımları bugün Türkiye'de e, bu işi çok iyi yapan, layıkıyla yapan halk sağlığı uzmanları vardır. Bunlar dinlendiği takdirde bu salgının kontrol altına alınabileceğini düşünüyorum. E, evet, Türkiye bir takım ekonomik sıkıntılardan, bir takım engebelerden geçiyor olabilir. Ama her şeye rağmen sağlık eğitimi olsun, gerekirse hekimlerinin bilgisi, becerisi olsun, halkımızın kesinlikle hekimine güvenleyebileceği bir ülke. Dolayısıyla yanlış bir takım alınan kararlarla veyahut da bir takım yetersizliklerle bu salgının bu boyuta geldiği eğer görülüyorsa, hangi önlemlerin alınacağı da bellidir. Bu önlemler alınarak bu salgın derhal kontrol altına alınabilir. Koronavirüs salgını tüm dünyada eğitim sistemlerini felce uğrattı. Önce okullar kapandı, daha sonra online eğitimlere, uzaktan eğitim sistemlerine geçildi. Ancak buna rağmen dünyada 500 milyona yakın çocuğun uzaktan eğitime de erişemediğini biliyoruz kötü haberde nerede okullar yeniden açılsa orada salgın daha da hızlı yayılmaya başlıyor. Bunun örneği Amerika Birleşik Devletleri'nde görüldü. Işte bazı ülkelerde görüldü ve birçok ülke bundan yine geri adım attı. Ülkemizde de okulların açılması son olarak 21 Eylül'e ertelenmişti. 21 Eylül'den sonra kademe kademe okulların açılması bekleniyor ama burada hala bir belirsizlik var. Kabine toplantısı sonrasında Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, velilerin online ve yüz yüze eğitim tercihine göre okul öncesi ve ilkokul birinci sınıf öğrencilerinden başlayarak okulların açılacağını söylemişti son olarak. Eğitim ve Bilim Emekçileri Sendikası Genel Başkanı Feray Aytekin Aydoğan medyaskop özel yayınında süreci değerlendirdi. Aydoğan okulların açılma kararının velilere bırakılmasının e, kamusal eğitim sorumluluğunun yerine getirilmediğini gösterdiğini söyledi. E, velilerin tercihine bırakılması durumu aynı zamanda kamusal eğitim sorumluluğunun e, gereğinin yapılması noktasında hmm. gerekli adımların atılmamasını da gösteriyor bize. Atılmadığını gösteriyor. Çünkü var olan koşulda kaygılar çok ciddi bir şekilde yaşanıyor. Ee, tabii ki velilerin kararı tercihi önemlidir, değerlidir. Ancak e, sahip olunan olanaklarla tercih etme durumu arasındaki ilişkiyi göz önünde bulundurmak gerekiyor. Eğer gerekli önlemler Alınmadan okullar açılırsa, özellikle yoksul ailelerin hmm. çocuklarının eğitimden kopuşunu e, çok ciddi bir şekilde net bir tablo olarak gördük. E, öğrencilerin önlemlerin alınmadığı durumda okulların gelmesiyle birlikte salgın yayılımının daha da fazla artacağını e, görmek mümkün ki buna ilişkin başta İsrail olmak üzere ABD olmak üzere e, vakaların arttığını, salgın yayılımının yükseldiğini gördük. İsrail ikinci dalgayı böyle bir süreçle birlikte başladı, yaşadı ve yaşamaya devam ediyor. Bu yüzden bütün kaygıları giderecek gerekli önlemlerin alınması yönünde açıklama yapılması gerekirdi. Öğretmen ataması seyreltilmiş ve aşamalı eğitimin başlatılması için çok temel bir zorunluluk ataması yapılmayan arkadaşlarımızın mesleki hakları ve öğrencilerimizin e, sağlıklı ve nitelikli bir eğitim hakkı için şart. Ancak hala öğretmen atamasının gündemde olmadığını görüyoruz. 2019 KPSS mağduru arkadaşlarımız e, yaşadıkları mağduriyeti dile getiriyor. E, bir an önce atama taleplerini defalarca iletiyorlar. Ancak atamayla ilgili hala bir adım yok. 1 Eylül'de yine göreve başlatılması gereken kararnamelerin iletilmesi gereken 20 bin öğretmen arkadaşımızın göreve başlatılma süreci işletilmedi ve ek personel ataması şart her okulda sağlık görevlisi, temizlik görevlisi bulundurulması gerekiyor. Okulların ihtiyacı olan bütün temizlik, dezenfektan ve koruyucu malzemenin sağlanması gerekiyor sınıflarda fiziksel mesafenin korunması, sınıf mevcutlarının azaltılması, ortak kullanım alanlarında yine gerekli önlemlerin alınması gerekiyor. Ancak yapılan açıklamada e, bu içerikte, bu ayrıntıda hiçbir paylaşımın yapılmadığını görüyoruz. Ve tüm bu gerekli önlemlerin alınmasına ilişkinde yapılması gereken temel e, adım eğitime yeterli bütçe ayrılması. Ama bütçenin gündemde dahi olmadığını görüyoruz. Ayrıca e, öğrencilerimize ilişkin e, başlaması başlamalarına dair bu belirtilen sürecin işte okul öncesi ve birinci sınıf evet önemli bir adım e, başlama üzerinden yine yapılan bu açıklama. Ancak burada da kararların ee, öğrencilerin, velilerinin çalışmasını, ebeveynlerin çalışmasını esas alan, sermayenin ihtiyaçlarını esas alan bir yerden bakarak değil, çocukların üstün yararını esas olarak bir planlamanın hayata geçirilmesi gerekiyor. Ve mutlaka ve mutlaka yoksul öğrencilerin, dezavantajlı kesimlerin desteklenmesi, mali destek sağlanması, güçlendirilmesi gerekiyor. Evet, Türkiye'deki eğitim sistemi zaten çok büyük sorunlar barındırıyordu, çok büyük dengesizlikler barındırıyordu. Türkiye'deki eğitim sistemi, özellikle e, özel çocukların, özel gereksinimi olan çocukların eğitimi konusunda da çok geri kalmış bir sistem. E, bunun dışında gelir dengesi de çok etkiliyor eğitim sistemini ve bu uzaktan eğitim sisteminde bunun farklarını daha da çok görmeye başlayacağız en kısa sürede Türkiye'nin eğitimde çok büyük çok köklü bir reforma gitmesi gerekiyor diğer yandan Mediascope özel yayınında Alpan Telek konukları Doçent Doktor Vahap Coşkun ve Ravest araştırmadan Roj Giresun ile Ruşen Çakır'ın bu hafta başında Edirne Fethi Cezaevinde tutuklu bulunan eski HDP eş genel başkanı Selahattin Demirtaş ile yaptığı söyleşiyi değerlendirdiler. Programda Demirtaş'ın özellikle güçlendirilmiş parlamenter sistem ve demokratik ittifak modeli ile ilgili sözlerinin Kürtler arasında nasıl yankı bulduğu tartışıldı. Şimdi Demirtaş'ın bu ittifaklar meselesine dair e, ve HDP'nin rolüne dair e, söylemi e, önemli kuşkusuz. E, Türkiye'deki hem demokratik e, siyasetin geleceği açısından hem tıkanan kanalların açılması açısından HDP'ye biçtiği misyon hem kendisine e, biçtiği misyon önemli. Ancak e, Demirtaş'a bu, e, bu açıklamasına destek gelirken bazı e, siyasal kesimlerden, e, kitlelerden bir şekilde eleştiri de gelecektir. Belki Demirtaş'ın bir bunları da hatırlaması gerekecektir. Ya bugün e, İyi Parti ile Millet İttifakı ile anlaşmak için kurduğu esnekliği 7 Haziran seçimleri öncesinde neden AK Parti ile kurabilmek kurabilmek adına bu şekilde esnek davranmadı ya da 7 Haziran seçimleri sonrasında bir ittifak ee, pozisyonuna geçemediği bu sert durduğu yönünde eleştiriler var. Ee, bu, bu açıklamaların tamamında Demirtaş'a yöneltilen eleştirilerden birisi. Hem e, geçmiş dönemde AK Parti içinde siyaset yapmış hem HDP içerisinde siyaset yapmış liberal demokrat çevrelerin belki sağdan isimlerin hatta e, Kürt milliyetçisi diye, biline, diye nitelendirebileceğimiz e, yerlerden e, bu bu yönde eleştiriler var. Demirtaş'ın belki bu röportajın geneli açısından ee, cevaplaması gereken eleştirilerden bir kısmı bu. Ferit Aslan da Deva ve Gelecek Partisi'nin Diyarbakır İl başkanlarıyla ile Demirtaş'ın açıklamalarını konuştu. Bakın onlar nasıl değerlendirdi? Selahattin Bey'in vermiş olduğu röportajda iletişim kanalları diyalog kanalları açık e, gayet muhtedil bir röportaj okudum ben. Dili de tamamen bu anlamdaydı. Genel yapıya baktığımız zaman geçmişte kalmanın, geçmişte yaşamanın konforu üzerine kurulu bir siyaset yapısıyla ne yazık ki karşı karşıyayız son dönemlerde. Biz bu geçmişte kalmanın ya da geçmişte yaşamanın konforunu yıkmamız gerekiyor. Bu konforu yıkmanın da en önemli unsurlarından biri bugünü konuşmak ve yarını konuşmak biz geleceğe dair konuşamadığımız her anda ve her zamanda ne yazık ki geçmişe takılı kalıyoruz ve geçmişin bataklığından çıkamaz bir hale geliyoruz. Bundan dolayı gelecek tahayyüllerini ortaya koyma adına ben Selahattin Bey'in vermiş olduğu bu röportajı önemsiyorum. Türkiye'deki bütün siyasi partilerle görüşme, hem bütün sivil toplum örgütlerinden görüşme, toplumun nabzını tutması, bir vatandaşların taleplerini, ihtiyaçlarını öğrenme gibi gibi bir derdimiz, bir kaygımız varsa e, siyasetin diyalogdan geçiyor. Bu, bu, bizim uzun dönemdir e, takip ettiğimiz ve Sayın Demirtaş'ın da bu konuda e, haklı gördüğüm bir husus. Onu söyleyebilirim. Medyaskop özel yayınında Ruşen Çakır, Adalet ve Kalkınma Partisi Genel Başkanı, aynı zamanda Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın artık neden gündemi belirleyemediğini değerlendirdi. Bu heyecan verme meselesinde belli bir heyecan verme, belli bir dinamizm sağlama meselesinde kendi tabanının da kendi tabanına ulaşmakta da zorluk çektiğini düşünüyorum. Özellikle geçmişte kıyaslanacak olursa koruma sayılarını iyice artmış olması, halk adamı olarak bilinen Erdoğan'ın iyice erişilemez olması gibi hususlar da buna eklenince işi giderek zorlaşıyor. Ve bu anlamda bir Selahattin Demirtaş bir röportajda, bir başkası e, Kemal Kılıçdaroğlu bir adalet yürüyüşüyle, Meral Akşener bir televizyon yayınıyla pekala rol çalabiliyorlar, etkili olabiliyorlar. Hatta kimi durumda iktidarın içerisinden Süleyman Soylu da bunu yapabiliyor. Kimi durumda Süleyman Soylu Erdoğan'dan daha popüler bile olabiliyor. Bu artık e, geri dönüşü olan bir şey değil bana göre. E, gündem değiştirme konusunda kutuplaşmayı teşvik eterek, kutuplaşmayı tırmandırarak gidebileceği çok fazla bir yer kalmadı. Yeni gündem maddeleri sokmaca e, e, gündeme sokmaca mesela Ayasofya gibi İstanbul Sözleşmesi gibi çok fazla etkili olmuyor. Suriye'deki iç savaş 12. yılına girmek üzere ancak tüm dünyada özellikle Türkiye ve Yunanistan'da Suriyeli mültecilerin yaşadığı dramlar bitmek bilmiyor. Son olarak dün gece Yunanistan'ın Milil Adası'ndaki Moria kampında çıkan yangın sonucu şu ana kadar gelen bilgilere göre Moria'daki mülteci kampı tamamen yanmış. Umarız herhangi bir can kaybı yoktur. En azından böyle bir teselli olabilir. Bu haberle bugün de Medyaskop gündeminin sonuna geldik. Bizi izlediğiniz, vakit ayırdığınız için çok teşekkürler. Yarın sabah saat 10'da görüşmek üzere.